Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru.
Bizim özellikle gitmeyi düşündüğümüz bazı noktalar vardı.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Zübeyde Hanım'ın mezarının olduğu Karşıyaka. İzmir'in tarihi asansörüne biniyoruz.
İzmir'de bir buluşma tertiplenmiş bizim için. İzmir'de bir buluşma tertiplenmiş bizim için. İzmirli motosiklet kullanıcı dostlarımız bizi bekliyorlar. Daha önceden de tabii ağzımızın payını aldık. Geç kalmak istemiyoruz.
Türk Motosiklet Kulübü Başkanı Ersal Başkanımızın çalıştırdığı kafede bir organizasyon hazırlandı. Bu sefer zamanında yet- yetiştik.
Evet, hatta önce lütfen.
Evet, biraz da önce e, buluşmaya yetiştik.
<laughs> Biraz önce.
Sağ olsun İzmirli bir sürü motosiklet tutkunu oradaydı. Takipçilerimiz oradaydı. Sorular sordular, onlara cevap vermeye çalıştık. Geziyle ilgili, işte motosikletimizde taşıdığımız romorkumuzla ilgili, rotalarımızla ilgili. Biz de onlara e, dilimiz döndüğünde cevaplar vermeye çalıştık. Umarız içlerindeki gezi ateşini biraz e, ateşlemiş olabiliriz.
Aynı zamanda biliyorsunuz Quick Route serüvenimizde yol arkadaşımız Quick Sigorta'nın da bizlere vermiş olduğu takipçilerimize ve motosiklet kullanıcılarına iletmemizi istedikleri çam sakızı çoban armağanı hediyelerimizi de dağıttık. Stickerlarımızı verdik.
Evet.
Gerçekten o mutluluğu görmek çok güzeldi benim için. Evet, İzmir merkezde tabii çok uzun kalamayacağız ama bu bir yerlere gitmeyeceğimiz anlamına da gelmiyor.
Ondan sonra ertesi sabah İzmir'i gezmeye başladık.
Özel
Bizim özellikle gitmeyi düşündüğümüz bazı noktalar vardı.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Zübeyde Hanım'ın mezarının olduğu Karşıyaka. Çünkü çok önemli. Biliyorsunuz analar neler doğuruyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi, validesi çok değerli bizim için.
Gel Mustafa.
Canım, canım.
Zübeyde Hanım'ın anıt mezarına gittik. Ona duamızı ettikten sonra Latife Hanım konağına geçtik.
Evet.
Ve Latife Hanım anı köşkündeyiz arkadaşlar. Müzenin etrafına da böyle çay bahçeleri yapmışlar insanlar. Burada dinlenebiliyorlar. Şimdi birlikte anı köşküne giriyoruz. Latife Hanım konağı da önemli bir konak aslında. Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım rahatsızlandığında konakladığı yer, Atatürk ve Latife Hanım'ın yaşadığı konak çok güzel de bir konak olmuş. İyi de organize edilmiş.
Bahçesinde onlar için dikilmiş iki ağaç hala e, bütün görkemiyle göğe yükseliyor.
Yükseliyor. Ve ücretsiz giriyorsunuz buralara. E, tebrik ederiz. Yani böyle yerleri yapmak, ücretsiz olarak halka açmak çok güzel şeyler.
Kabinde benim çok merak ettiğim bir yer vardı, asansör. Daha önce gitmemiştik.
İzmir'in tarihi asansörü.
E, tarihi asansörü.
İzmir'in tarihi asansörüne geldik arkadaşlar. Burası Dario Moreno sokağı. Çok güzel yapılmış. Yani kafeler e, ve evlerin, renkli renkli evlerin sokakları. Birlikte tarihi asansörü test edeceğiz. Güzel manzarasını göreceğiz. İzmir'in tarihi asansörüne biniyoruz. Yukarıdaki manzarayı çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Aslında aşağıdaki ve yukarıdaki iki mahalleyi bir araya getirmek için yapılmış. Çünkü o dönemlerde hamileler, yaşlılar ve çocukların e, sokaktan sokağa geçmesi çok zor oluyormuş. E, bu vesileyle yapılmış aslında.
Evet, o dönemlerde bir tarafı buharlı olarak çalışıyormuş.
Evet.
İki asansör var orada. E, şimdilerde tabii tamamen elektrikli. E, ama iyi korunmuş.
Çok iyi korunmuş, evet.
Yukarıya yukarıya çıktığınızda çok güzel bir manzara var. E, o manzarayı görmelisiniz.
Evet.
Ben e, oraya çıktığımız sokağı da çok sevdim.
Evet.
Dario Moreno sokağı çok güzel yapılmış. Yani kafeler e, ve evlerin, renkli renkli evlerin sokakları.
İzmir'in tabii olmazsa olmazlarından bir de Saat Kulesi var. Ee, e, ikonik bir yapı oldu.
İkonik bir yapı oldu artık orası.
Saat Kulesi'ni gece ışıklı olarak görmek istedik özellikle.
Saat Kulesi'ni belli zaman aralıklarıyla ışıkları değişiyor. Benzerleri de yurt dışında bazı yerlere yapıldı, değil mi?
Biz Batum'da görmüştük, çok benzer.
Batum'da görmüştük. Ya esinlenildiği de söyleniyor zaten. Gerçekten çok güzel bizim için bir anı oldu. Onu da anı defterimize katmış olduk.
Renkler değişiyor. İzmir Saat Kulesi'nin olduğu yere gittikten giderseniz mutlaka o bölgeyi gezin arkadaşlar. O bölge çok tarihi, yani eski İzmir'in olduğu yerler.
Evet, evet.
Çünkü uğranacak birkaç yer daha var. İzmir serüvenimizi bitirdikten sonra yeni durağımız Alaçatı.
Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.